Doğan Bey, sizin kitaplarınızı okudum ve ne demek istediğinizi anlıyorum. Ama sormak istediğim bir soru var. Vatandaş hangi yönde yetişkin özgürlüğü isteyip çocuk sorumluluğu içinde kalıyor? Rüşvetten arınmış, canlı, dinamik, çağdaş bir bürokrasi istiyor. Okulların kaliteli olmasını, temiz olmasını, müfredat programının çağdaş ve etkili olmasını istiyor. Oturduğu kentin temiz olmasını, kaldırımlarının, çocuk bahçelerinin, konser salonlarının bulunmasını istiyor. İstiyor da istiyor. Kısacası uygar bir ülkenin insanın yaşam koşullarına sahip olmak istiyor. İstemesin mi Doğan Bey? Yıllar yılı ezilmiş, baskı altında tutulmuş bu halk artık istemeye başlamasın mı? Arif Bey, biraz daha devam edin. Hatta sizin yerinize ben devam edeyim. Doğan Bey, yetmez mi bu milletin bir lokma bir hırka devri? Bu vatandaşların diğer ülkelerin vatandaşlarından neyi eksik? Şimdi siz onların bu istediklerinden fazla görüyorsunuz. Ne zaman biri çıkarak siz her şeye layıksınız diyecek? E peki abartmayalım ama sormayalım mı? Yani vatandaş istemesin mi? İstediği her şeyin sorumluluğunu alarak istesin. Ancak o zaman yetişkin tavrı içinde istemiş olur. E bizimkiler çocuk tavrı içinde mi istiyor? Çocuk tavrından ziyade istedikleri şeyden sorumluluk alarak istemiyor. Bu daha doğru bir tanım olacak. Örnek verir misiniz? Vereyim. Benim söylediklerimi bir gözden geçirelim. Rüşvetten arınmış, canlı, dinamik, çağdaş bir bürokrasi istiyor dedim. Böyle bir bürokrasi ancak politik mekanizmanın tam anlamıyla demokratikleşmesiyle, yönetimin içine halkın iradesinin yansımasıyla olur. Siyaset konusunda konuşulanları televizyon seyretmek anlamında söylemiyorum. Kolları sıvayıp bir politik örgütün üyesi olarak kendi değerlerini ve dürüst bildiği politikacıları desteklemek için bizzat çalışmayı söylüyorum. Haklısınız. Şimdi politikayla ilgilenenlerin büyük bir çoğunluğun kişisel çıkar sağlamak üzere bu yönde faaliyet gösteriyorlar. Bu ülkede herkes koro halinde politikacının dürüst olmadığından yakınıyor. Ben de soruyorum. Onların dürüst olmamasının sorumlusu kim? E bu politikacılar gökten zembille mi Ankara'ya indiler? Bizim seçmen olarak sorumluluğumuz yok mu? Evet, vatandaşlarımız, özellikle aydınlar siyasette sorumluluk duygusu için ilgilenmiyorlar. Hep gözlemci, pasif ve şikayetçi durumdalar. Vatandaşlarımız için okulların kaliteli olmasını, temiz olmasını, müfredat programının çağdaş ve etkili olmasını istiyor dedim. Kaç tane sivil örgüt okulların kalitesini takip ediyor? Kaç ana baba kuruluşu bu yönde hükümete, öz, okul idarelerine bir baskı oluşturuyor? Şikayet çok. Sorumluluk duygusu içinde, kişisel bütünlük içinde eylem az veya yok. Eyleme girişenleri de aktif olarak desteklemek yok. Savaşçı, Doğan Cüceloğlu, sayfa iki yüz on iki iki yüz on üç, Remzi Kitabevi.